Tarihe adını altın harflerle yazdıran bir isimden bahsedeceğim. Bu isim ilk çocuk Müslüman, 10 yaşında Müslüman olan, kendisine Ebu Turab dediler, Haydar dediler, Haydar-ı Kerrar dediler, kendisine Ali dediler, kendisine Esedullah dediler. Fakat kendisi en çok Ebu Turab ismini sevdi. Hazreti Ali Efendimiz bir gün hanımı Fatma annemizle tartışır ve peygamber kızını üzmemek için haklı olmasına rağmen mescide gider, mescitte uyur. Tabi şimdiki gibi halı falan yok mescitte. Öyle ne bulmuşlarsa kumun üzerine. Yüzü, gözü, sakalı, saçı toprak olur. Tabi Efendimiz hadiseyi öğrenince gelir mescide, Hazreti Ali'yi görür. Kum ya Ebu Turab der. Kalk ey toprağın babası der. Ey toprak babası. Hazreti Ali kalkar, yüzü, saçı, sakalı toprak olmuştur. Efendimiz Aleyhisselam der ki, en bedbaht insan kimdir bilir misin ey Ali? Kimdir ya Resulallah? Senin bu saçını, sakalını kana bulayacak olan adamdır der. Ve boynunu işaret eder. Yıllar sonra Kufe'de Hazreti Ali tam Efendimizin işaret ettiği yere kılıç darbesi almak suretiyle şehit olur. Bir gün Hazreti Ali'ye derler ki, Hazreti Ali'ye, ey Ali derler, biz Hazreti Ömer'in zamanını da gördük. Fakat Hazreti Ömer'in zamanında bu kadar fitne yoktu. Bu kadar iç karışıklık yoktu. Kaos yoktu. Hazreti Ali der ki, Ömer'in arkasında bizim gibi adamlar vardı. Bizim arkamızda sizin gibi adamlar var. Kıymetli Müslümanlar, Hazreti Ali namaz kıldırırken İbn Mülcem isminde biri kılıçla yıllar önce Efendimizin işaret ettiği yere boynuna bir darbe indirerek şehit ediyor Hazreti Ali'yi. Şehadetinden önce biraz baygınlık geçiriyor. Ve uyandığında suçluyu yakalamışlar, ellerini bağlamışlar, Hazreti Ali'ye getirmişler. Hazreti Ali şöyle ona döner bakar. Kâle mâ ahsentu ileyk.
Oysa ki sana ne kadar da iyilikte bulunmuştum. Hazreti Ali'nin yakınında olmak için fakir, gariban, kimsesiz haliyle geldi. O şekilde geldi. Hazreti Ali ona yardım ederdi. Camiye girip çıktığında sadakalar verirdi. Tabi bu Hazreti Ali'ye yakınlaşmak için böyle davranıyor. Ve Hazreti Ali diyor ki, Ma ahsentu ileyk. Sana ne kadar da iyilik etmiştim. Bazen öyledir. Zararı en yakınlarımızdan görürüz. Bazen ekmeğimizi paylaştığımız insanlardan görmediğimizi düşmanımızdan görürüz. Bazen de kardeşimizden gördüğümüz zararı kıymetli Müslümanlar hiç kimseden görmeyiz. Bu dünya böyle bir dünya, imtihan dünyası. Bazen insan en yakınlarıyla dahi sınanabiliyor. Allah Azze ve Celle bizi iyi insanlarla karşılaştırsın. Rabbim karşımıza kıymet bilen insanları çıkarsın. Gönül almayı bilen, sevmeyi bilen insanları çıkarsın.